Oyundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynuyorum. Ne? İsterim modda oynayacağım. İsterim mod. Hiçbir şey yapmıyorum. Bunları falan yapmıyorum. Hadi biz videomuza başlarım. Arkadaşlar yakında ben yarın da Fikri Kirve'yi çekeriz herhalde yarın. İzleriz. Yarın oyunda adımız hala olsun ben çekerim. Ben şimdi bir Granny ufak bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar Granny boku soktum. Bakın yatağa şöyle yaklaştım, Granny de bana öyle bastım. Hadi kapıyı kapatayım canım. Ben son anahtarı alayım. Granny ben seni neye boku soktum amına koyayım. Hadi. Aha beyin bedava. Beyin bedava. Beyin bedava.
E ne geldi kullanma telefonu?
Önce ben Yavuz'un gitmem. Amına koyayım çünkü. Amına koyayım. Haş.
Ne yapıyorsun?
Ala benim. Ah! Ulan ben seni silahla vuracağım bak. Bir yem bulayım mı? Sen yemeği bir bulacağım. Sonra da öldüreceğim. Oraya koydum anahtarı. Bak şurada güzel bir şeyler çıkıyordu. Al götüne. Bunu ben ne yapayım ben bunu? Tamam, bana parçaları bulabiliriz bence ya. O kadar zor herhalde değil. Atamadık.
Bir tane poğaça aldın beyazı. Yaz poğaçalarım var, gel ye.
Ha, siz yiyin diye yapıyorum.
Al al.
Ben oradaki parçaları sevmiyorum.
Yok, köfte möfte yok.
Köfte yok, al. Yiyorsan ye.
Köfteyi pişirmeyeceksin.
Yok, köfte yok bugün.
3 günde bir köfte.
Çorba istiyorsan çorba.
3 günde bir köfte bitti. İstersen çorba, istersen de haşla.
Evde demedi mi? Evde dedim ki sen yok. Yok bir şey.
Dolduruyor.
Bir şey yok arkadaşlar. Bir şey oldu da. Hı.
Engelli partisi. But okay. But okay, ben nereden bulacağım? O ne? Oh, of. Oh yeah. Ya önce yoksa vuracağım ben.
Ben karbon kullanıyorum.
Lan önce vuracağım diyorum da vuracağım ben gerçekten. Şaka yok, vuracağım. Örümceği diyorum. Arkayı vuracağım. Ay pardon. İşte o yoktu. En zor o. Şimdi örümceğin yuvasına gideceğim. Yani iki tane örümcek var.
Şimdi annen diyorsun, bak ben şimdi
Of, kırdım, tamam.
bana ama o kötü, o niye dikkat et?
Örümcek de kim korkuyor ki? Bu ne?
Ne var? Öbür karşıdan bir
Bu ne? İyi bak, örümceğe bak be.
Bir karşıdan araba geldi, bir O arası bizim buradan gelene bölümü oluyor.
Ya bu ne yapıyor ki?
Yok.
Ne sesim hareket eder.
Ben yapacaksın böyle Ben dua et.
Tövbe estağfurullah.
Senin şansın sadece araba gelmeden sonra.
Bak düğünden.
Ben bilmiyorum.
Tuvalette bir şey vardır ki.
Dersin araba, bilmiyorum.
Senin ben. Ben bunu ne yapacağım hiç bilmiyorum. Bundan mı açılıyor lan bu?
Ne gibi? Ne gibi?
Artık size parçasını bir tane görmüştüm ama yeni pek hatırlamıyorum. Yüzden bir biliyorum bir bilmiyorum sana yazabilir. Bazen şuradan çıkıyor. Yes. Oh yeah, ben seni vuracağım demiştim.
Jockey nerede oluyor ki bazen? Ya. Ayaklarını açtım ya. Nasıl acıyabilir şu mektede?
Ne zaman oldu? Ne yapıyor
Aklımdaki şeyi yapacağım. En sonunda.
Yani elimizde de az bir şey var, o yüzden.
Oh, örümcek nerede? Örümcek nerede? Ya örümcek diyorum ya ya. Kafam karışıyor benim. Tamam bir soru şuna bakayım.
Duman aldı böyle.
Patluk. Vuracağım demiştim. Hayır dur tamam. Geçti bile.
Ne?
Korkma. Geç adam.
Aldı böyle.
Kurtarabilirsin. Monkey, monkey, banana, monkey, banana. Monkey, banana. Gideceğim yanından gideceğim ama. Abi! Yok bana. Buraya çıkartamadık. Bakalım burada ne var? Bu var. Bir bok yaramaz. Hadi bakayım. Kaçamazsak da videoyu durduracağım, oyunu sileceğim. Bu son isim çünkü. İnternette izliyorum da bulamıyorum işte. Engel pat. Bakın engel pat. Ama Jockey nerede işte? Onu bulamıyorum ben. <clears throat> Bir de benzin ihtiyacı var. Ben bir sefer yapıp geliyorum. Tamam arkadaşlar bastırdım. Ben internette baktım, mağazaları yok. Bir dakika ben yine bir şey